Sevgili masal severler, bugün size yine harika bir masal hazırladım. Bugün masalımızı yine Hikaye Perisi anlatacak. Sevgili Hikaye Perisi, bugün bize hangi masalı anlatacağını söyler misin?
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Top Kuyruk ve Şifalı İlaç adlı masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Başlayalım mı masalımıza? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ormanların en güzelinde anne ve babasıyla birlikte yaşayan Top Kuyruk adında bir sincap varmış. Top Kuyruk ve arkadaşı Sivri Diş bir gün ormanda yeni kurulan Lunapark'a gitmeye karar vermişler. Ertesi gün nehrin kenarında buluşmak için sözleşmişler. Sabah kalktıktan sonra kahvaltılarını yapmışlar ve nehrin kenarında buluşmuşlar. Ardından heyecanla yola koyulmuşlar. Bir süre sonra Lunapark'ın büyük ve renkli kapısından içeri girmişler. Lunapark çok güzelmiş. İçinde dönme dolaplar, atlı karıncalar, çarpışan otolar, her şey varmış. Lunapark o gün çok kalabalık görünüyormuş. Birçok arkadaşları da eğlenmek için oraya gelmişler. Top Kuyruk ve Sivri Diş önce çarpışan arabalara binmişler. Sonra dönme dolap, sonra da hızlı trene binmişler. Hepsinde çok eğlenmişler. Dönme dolaptan indikten sonra tekerlekli arabada satılan pamukşekerleri görmüşler. Top Kuyruğun annesi önceden Top Kuyruğa açıkta satılan yiyeceklerin temiz olmadığını söylemiş. Ama Top Kuyruğun canı pamukşeker yemeyi çok istiyormuş. Arkadaşı Sivri Diş'e bir kere yemekle belki bir şey olmaz demiş. Sivri Diş de onun gibi düşünüyormuş. Hemen gidip pamukşeker almışlar ve yemeye başlamışlar. Ardından Lunapark'ta eğlenmeye devam etmişler. Bir süre sonra da hava kararmaya başladığı için Top Kuyruk Sivri Diş'e "Anne babalarımız bizi merak ederler. Artık eve dönme vakti geldi" demiş. Hemen oradan ayrılıp yola koyulmuşlar. Nehre yaklaştıkları zaman biraz dinlenmek ve su içmek için mola vermişler. Ama nehrin kenarı hep çöplerle doluymuş. Top Kuyruk "Burası çok pis kokuyor" demiş. Sivri Diş ise "Olsun, biz temiz yerden su içeriz. Hiçbir şey olmaz" diye cevap vermiş. Top Kuyruk çok susadığı için o sudan içmeye karar vermiş. Sonra iki arkadaş vedalaşarak birbirlerinden ayrılmışlar.
Top kuyruğun anne ve babası evlerinin bahçesinde onu bekliyorlarmış. Az sonra top kuyruğu karşılarında görünce çok sevinmişler. Anne sincap, hoş geldin yavrum, acıkmışsındır. Önce istersen elini yüzünü yıka, sonra da sana yeşil yaprak çayı ve cevizli kurabiye ikram edeyim demiş. Top kuyruk annesinin dediklerini hemen yapmış. Ama kendisini hiç hissetmiyormuş. Anne ve babası bu durumu fark ettiklerinde bugün arkadaşınla neler yaptın diye sormuşlar. Top kuyruk başını öne eğerek sivri dişle birlikte çok eğlendik ama şu an karnım çok ağrıyor demiş. Annesi hemen elini top kuyruğun alnına koymuş. Top kuyruk, senin çok ateşin var demiş. Top kuyruk da anne, sivri dişle canımız çok istediği için açıkta satılan pamuk şekerlerden yedik. Sonra da çok susadığımız için kirli nehirden su içtik demiş. Annesi, yavrum sana temizlik kurallarına dikkat etmediğin zaman hasta olabileceğini söylemiştim demiş. Top kuyruk, anneciğim çok özür dilerim demiş. Ardından babası hemen doktoru çağırmış. Biraz sonra kapı çalmış ve doktor sincap eve gelmiş. O sırada doktor Sincap'ın elinde birçok bitki varmış. Top kuyruğa bakarak önce seni bir muayene edeyim demiş. Top kuyruk, doktor amca karnım çok ağrıyor demiş. O da Allah'ın izniyle iyileşeceksin. Çünkü Allah şafidir. Yani hastalarına şifa verendir. Sana şimdi bir bitki şurubu hazırlayacağım. Bu şurup senin iyileşmene yardımcı olacak demiş. Top kuyruk, doktor amca ben şurup içmeyi sevmiyorum. Şurup içmesem olmaz mı diye sormuş. Doktor, olmaz. Çünkü Allah bu dünyayı bir eczane deposu gibi yaratmış. İçine her hastalığı iyileştirebilecek bitkiler koymuş. Ben de doktor olarak hangi bitkilerin hangi hastalığa iyi gelebileceğini biliyorum demiş. Ardından doktor top kuyruğu güzelce bir muayene etmiş. Biraz sonra doktor sincap tencerenin içine koyduğu otları kaynatmaya başlamış. Soğuyunca da suları süzerek bir şişeye boşaltmış. Hemen top kuyruğa içirmiş. O da Allah'ım lütfen beni iyileştir diye dua etmiş. Sonra da uykuya dalmış.
Top kuyruk sabah uyandığı zaman kendini daha iyi hissediyormuş. Allah'ım sen şafisin, hastaları iyileştirirsin. Beni iyileştirdiğin için sana şükürler olsun. Sana söz veriyorum, bundan sonra hasta olmamak için temizlik kurallarına hep dikkat edeceğim demiş.
Hikaye perisine anlattığı bu güzel masal için teşekkür ediyoruz. Evet sevgili masal severler. Bazen bir defayla bir şey olmaz dediğimiz şeyler bizim için çok kötü sonuçlara sebep olabilir. Özellikle dışarıda açıkta satılan, nasıl yapıldığını bilmediğimiz gıdalar temiz ve sağlıklı olmayabilir. Ne kadar güzel görünürse görünsün, eğer temiz ve sağlıklı değilse bunları yememeliyiz. Anne ve babalarımızın izin vermediği gıdaları almamalıyız. Yoksa biz de top kuyruk gibi hastalanırız. Allah'ın bir ismi de Şafi'dir. Yani hastalara şifa verendir. Ama Allah'ın şifa vermesi için önce sebeplere uymamız lazım. Yani doktora gitmek, doktorun verdiği ilaçları kullanmak, bunların hepsi birer sebeptir. Bunları yapıp Allah'ım bana şifa ver, beni iyileştir diye dua da edersek Allah da Şafi isminin gereğince bize şifa verir. Masalımızı beğendiyseniz like butonuna basmayı, yeni masallardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, hep sağlıklı ve mutlu olun.